Günaydın çocuklar. Bugünkü dersimize yüz yirmi yediden devam ediyoruz. Yapacaklarımız kısmını çocuklar sıra sıra bakın on tane cümlemiz var. Sıra sıra okuyup burada baykuşların bulunduğu bölümde yapıyoruz. Birincisini okuyalım. Sıra bildiren sayıları birden yirmiye kadar yazalım. Birinci yapacağımız bu. Geliyoruz buraya, sıra bildiren sayılarımız nasıldı? Bir yazardık. Yanına noktacık koyduğumuz zaman nasıl okunurdu? Birinci. Yanına koyduğumuz noktalar çocuklar ıncı, inci, üncü eklerini getirir sayımıza. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu, on birinci şeklinde gidiyorum çocuklar yirminci sayıma kadar. Yani birinci cümlede yapacağım sıra say-, sıra bildiren sayılarımı birden yirmiye yazacağım. İkiye geldiğimde okuyacağım. Ne diyor? İkinci baykuşu maviye boyayalım. Hemen boyalarımızdan maviyi alıyoruz. Hangisi ikinci baykuşum? Bu birinci, bu da ikinci. O zaman ikinci baykuşumu mavi yapıyorum. Evet, eğlenceli bir şekilde çocuklar. Sıra sıra yapacaklarımı okuyorum ve burada uyguluyorum. Bu sayfa bittikten sonra arka sayfaya devam ediyorum çocuklar. Sıra bildiren sayıların okunuşu var burada. Bakın birinci de örnek göstermiş. Birin yanına nokta koyduğum zaman birinci şeklinde okunur. Bir tane örnek yapalım. Bu nedir? İki var, yanında da noktası var. O zaman iki değil bu sayı. İkinci. Hemen yanına okunuşunu yazıyorum çocuklar. İ, kin, ci. İkinci. Sonra üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci ve yirminciye kadar gidiyor. Örneklerde gösterildiği şekilde sıra bildiren sayıların okunuşunu yapıp bugünkü dersimi bitiriyorum. Hoşça kalın.